La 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 la. What? Arkadaşlar ne oluyor ya? Neyse ben gideyim. Aa, ayıcık varmış, ayıcığı alayım. Ha. Neyse kitap okuyayım, ne oluyor hiçbir şey anlamıyorum. Küçük Prens çok güzel. Ya ne oluyor? Ne oluyor ya? Neyse. Şu gideyim başka şeyler yapayım arkadaşlar. Çok tuhaf geldi ama neyse. Bu arada arkadaşlar yaptığım o şey vardı ya hani pasta. Şey birazdan gelecek. Babam çok tatlı. Şimdi onunla oyun oynayacağız. Koyayım. Ay saçı bozulmuş, saçını yapayım da. What? Diyeyim o zaman fazlalık şeyleri demişken Barbie'me elbise yapmıştım. Olmadı. Onu çöpe atacağım. Niye gitmiyor? Bir şeyler oldu ya. Gidelim. Kardeşime gideyim o zaman. <laughs> Kayboldu kardeşim diyorum ben. O zaman şimdi kendime dokunuyorum arkadaşlar.